Söyleyeyim. Şimdi <clears throat> bu yolsuzluk meselesini çok konuştuk. Çok fazla girmeyeceğim.
Üst başlığı değiştirin.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi son dönemdeki bu iddialar üzerinden bir siyasi proje üretmeye çalışıyor. Üretebilir. Muhalefet bunları kullanmak isteyebilir. Kullanır da. Ama keşke bu konuda hassasiyeti Sarıgül için de gösterseydi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu makam odasında üzerinde Sarıgül yolsuzluk dosyası yazılı dosyayı tekrar açıp bir baksaydı. Ondan sonra yani siz o dosyaya rağmen Sarıgül İstanbul'dan Büyükşehir Belediye Başkanı adayı göstereceksiniz. Diğer taraftan da yolsuzlukla mücadele ettiğinizi söyleyeceksiniz. Burada bir çelişki var. O nedenle Sarıgül bence pazarlandığının aksine CHP için daha kötü bir tercih olacağını düşünüyorum.
CHP İstanbul'da Sarıgül deyin. CHP İstanbul'da Sarıgül dedi.
Sarıgül'ün CHP için bir morgüle dönüşeceğini düşünüyorum. Bu da sonuçta bir siyasi varsayım. Doğrudur değildir, onu zaman içerisinde göreceğiz. Gürsel Tekin tercihi bana göre Sarıgül açısından daha doğru bir tercih olabilirdi. Şimdi bunlar geçtiği için konuşuyorum. Eskiden bunları söylemiyordum. Ama Gürsel Tekin'le Sarıgül'le yakalayabilecekleri havayı daha fazla yakalayabilme ihtimallerinin fazla olduğunu düşünüyorum. Ama zannediyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sarıgül tercihinde Aydın Doğan Koç grubunun etkili olduğunu varsayıyorum. Zannediyorum ki İstanbul'daki iş dünyasının belli bir kesiminin etkisi altında karar verdiler diye düşünüyorum, belli bir proje bağlamında. Hatay'da işte bizim AK Partili bir ismi evet aday gösteriyorlar.
Lütfü Bey galiba.
İster istemez tabii CHP tabanında şunu söylüyor: ya bu kadar önemli yerlerde biz kendi içimizden bir aday çıkaramıyor muyuz diye. Ama bence mesele daha farklı. Yani CHP yeni dönemde belli odakların da teşvikiyle yeni bir konsepte büründü. Yani burada partisel değil, AK Parti'yi aşağı çekebilecek farklı kesimlerle koalisyonlara giriyor. Ve bu koalisyona bağlı olarak da bir aday tercihi yapıyor. Görelim, hayırlı olsun, centilmence geçsin, iyi olan kazansın bir maç sloganıyla. Ama ben bu tercihlerinin CHP için bir hüsran olacağını düşünüyorum. Şeyden sonra da zannediyorum ki 30 Mart'tan sonra da CHP'de büyük bir iç kavga olur ve kongreye giderler diye tahmin ediyorum.
Yani gider mi Kılıçdaroğlu?
Gider mi gitmez bilmiyorum. Delege yapısını çok bilmiyorum ama zannediyorum bir kongreye zorlarlar.
Yani geçen seçimden daha düşük oy alınırsa CHP
Yani aynı oy alsa bile zorlanabilir.
daha düşük.
Ya düşük alırsa zaten herhalde kalamaz diye düşünüyorum. Peki. Yani Kılıçdaroğlu'nu kongreden sonra bir kongre arayışı bekliyor diye düşünüyorum.
Tamam. Siz dönelim.